Ya hanımefendi siz ne yaptınız bu arabaya ya? Ana sen geçmiş olsun kardeşim. Hadi bakalım şimdi. Oy oğlum bu Batman'in arabası mı? Kardeşlerim hoş geldiniz. Ben Deniz Sertaç abiyle beraber bugün araba tamircisiyim. Aa, ne oldu? Araba tamirciliği de çok güzel çünkü arabalarımız sürekli bozuluyor. Bunlar en azından nasıl tamir edeceğimizi bir öğrenmiş oluruz kardeşim. Şimdi araba tamir yerine gidiyorum ben. Bak bu beni böyle götürüyor. Siz de bu arada ben giderken aşağıdan likelamayı unutmayın kardeşim. 1000 like'a seriler devam ki. O yüzden like at, rahatına bak kardeşim. Herhalde arabalarımızı yaptığımız yer burası. Aa burada kaykay var. Bu kaykaya bin. Oğlum kaykaya da oturulur mu? Bu oyun modunu hangi kişi yaptı ya? Bu arada Bedrock'a yeni gelmiş bir mod abi. Markette buldum bu modu. Ama yani kaykaya da oturulduğunu yapan bir arkadaş ne kadar bu işi biliyor tartışılır yani. Bakalım. Aa scooter var. Ben oldum olası bu scooter. Oğlum scooter'a da oturttu beni ya. Oğlum scooter oturma yeri mi bu, kafayı yemiş. Aa bu çalışıyor mu? 2 tane zümrüt atınca 6 tane kurabiye bir şeyler. Aa oğlum ben bunu döndürüyorum böyle. Ne kadar güçlüyüm ben ya. Bir girelim içeriye bakalım. Selamun aleyküm. Aa bu bir akü. 72 miliamperlik bir aküymüş bu. Selamlar kardeşim. Ben çalışmaya geldim. Şimdi garaja gir bana diyor. Tamam girdim. Oy oğlum eski arabaları çok severim ben. Motora bak motora. 4 silindir efsanevi bir motor. Hayır pardon 4 silindir değil. 1, 2, 3, 4 burada. 5, 6, 7, 8 silindirli bir makine oğlum. Bu var ya bu uçak uçurur yani. Öyle güçlü bunlar. Evet burada bizim parçacımız kardeşim. Buradan mesela zümrüt verip karşılığında çeşitli şeyler satın alabileceğimiz. Burada bir sürü aküler dizmiş. Arkaya lastikler dizmiş. Bak buraya gene bir... Bak bu mesela yine 4, burada 4 veya 8 silindirli bir motor var burada. Bak burada mesela ölçüm cihazı var kardeşim. Ondan sonra bu araba çok acayipmiş hakikaten ha. İçi de kırmızılı ha, en sevdiğimden yani. Şimdi bizim abi buralarda birileriyle konuşmamız mı gerek? Heh, bununla konuşacakmışım. Tamam. Şimdi kardeş, şimdi diyor ki bu buraya bir bas diyor, şu garajın kapısını bir aç diyor. Açtım kardeşim. Oo reis hoş geldin, hoş geldin. Tipe bak Allah'ım yarabbim. Bu araba bozukmuş birader. Bu arabayı şimdi ben tamir edeceğim. Evet ver bakayım. Şimdi benim elimde bir şey var. Oğlum huş ağacı fidanını ne yapacağım ben ya? Koy şunu şuraya. Heh. Evet şimdi diyor ki birinci görevim burada yazıyor kardeş. Şimdi diyor ki bir tane diyor paslanmaz kullanarak aracın şu paslarını gidermemiz lazım. Çünkü ilk başta aracın kaportasından başlamamızı istiyor. Bakalım şimdi bunun içinde bakın stainless'ler var. Yani bunlar paslanmayı halleden şeyler. Gördüğünüz gibi şu şekilde güzel bir şekilde bunu paslarından arındırdım. Güzel. Hadi senin işini gördük. Hadi sen git git hadi. Allah'a emanet ol. Kazasız belasız Rabbim nasip etsin kardeşim. Evet, birinci görevimizi tamamladık. Güzel iş diyor. Thank you. 5 tane coin verdik. Güzel.
Vallahi karlı iş ha. İlla YouTuber olmaya gerek yok yani para kazanmak için. Evet, şimdi ikinci görevimiz geliyor. Aa, bu arabayı dağıt. Ya hanımefendi siz ne yaptınız bu arabaya ya? Baksanıza buna ne biçim böyle bir olmuş. Bu oğlum bu kafadan girmiş bir yere. Bakayım motor kaputuna çok bir zarar var mı? Şuradan biraz radyatör kısmına bir dalmış. İyi gibi duruyor, iyi gibi. Tamam, şimdi kardeşim ikinci görevimize bakalım. Şimdi diyor ki çekiç kullanarak bu kaputu düzelt diyor. Tamam, ver kardeşim çekiçimizi. İşte çekiç geldi. Bir tane vuruyorum. Nasıl düzelttim ama, nasıl düzelttim, bak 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 nasıl güzel oldu ya. Oğlum çok iyi bir araç mekaniki oldum ben. Mekanik mi diyorlar ona, ne diyorlar? Tamam kardeşim, bu işi de güzel başardık. Esra çok güzel bir mod değil mi? Esra da yanımda beni seyrediyor. Bu arada 15 zümrütüm oldu, helal. Şimdi kardeşim evet yeni bir şey geliyor. Gel bakayım. Sen bu arabaya ne yaptın? Gel bakayım şöyle. Bakalım bu arabada ne problemi var? Önce şöyle bir bakayım etrafına. Oğlum bu Ferrari. Ferrari F30 değil mi bu? Benim çocukluğumun hayalimdeki araba. Aynen, arkası Ferrari ama rengi mavi gerçi. Şimdi bunda benim çözebildiğim bir sorun gözükmüyor. Evet, senin ne sorunun varmış kardeşim? Şimdi bunda birden fazla sorun varmış. He, bunda bir sorun yok. Bu sadece arabayı modifiye yapmak istemiş. Demiş ki bu arabaya bir tane diyor tampon takalım diyor şu ön tarafa. Bir de arabanın rengini kırmızıya boyayalım diyor. Tamam kardeşim. Tamam, şimdi senin o istediğin şeyler sanırsam bu adamda satılıyor abi. Tamam, şimdi ne alacağım? Aa, tampon abicim. Tamam. Abi ben kendi para harcayarak tampon alıyorum ya. Bir tane tampon aldım. Bir de kardeşim kırmızı bir, bak burada bujiler mujiler. Aha, sprey, bu kırmızı olsa gerek. Dur önce gidip tamponu bir takalım. İşte bak çok güzel bir şekilde tamponu taktım. Şimdi de arabayı kırmızıya boyamam gerekiyor. O da buradaymış. Evet, kırmızı spreyim de geldi. Boya bakayım kardeşim şöyle arabayı. Oy oy. Oha, tam bir Ferrari oldu. Bak önde de zaten Ferrari amblem yeri var. Abi bu benim çocukluğumun hayalimindeki arabasıydı be. Ferrari çok güzel. Vefa olsaydı bayılırdı şimdi buna. Evet, bu görevi de çok güzel bir şekilde bitirdik. Bu arada 32 tane zümrütüm oldu. Güzel para kasıyorum. Evet, cennete gidince Ferrari alabiliriz değil mi Esra? Evet, bakalım bu arabada bir sorun gözükmüyor. Muhtemelen buna da bir modifiye yapabilirim. Ya da belki lastikleri biraz eskimiş olabilir. Evet, ne istiyorsun kardeşim? He, bunun diyor motoruyla alakalı. Motoru çalışmıyor diyor. Hadi bakalım. Evet, şimdi anahtarla bu işi çözeceğim. Hiç merak etme kardeşim. Araba çalışmıyordu çünkü diyor. Ve işte arabanı çalıştırdım birader. Gördüğün gibi bayıl paraları. Güzel. Keşke benim de böyle bir araç yerim olsa. Ha. Böyle çok eğlenceli. Ben çünkü arabaları, motorları vesaireleri böyle severim yani. Güzel. Ama tamir etmesini çok sevmem yani. Bu görevi de bitirdik. Hadi bakalım yeni bir görev gelsin. Oy, arabaya bak. Oğlum bu sokak yarışçıları arabası ha. Drag yarış arabası gibi bu. Kardeş sen bu arabayı ne kadar güzel. Ama bunda bir sıkıntı var mı diyeceğim. Şu an gözüken bir sıkıntı yok.
Ha buna diyor kardeşim ışık ve alarm takmanı istiyorum diyor. Tamam, sana hemen ışık ve alarm sistemi getiriyorum. Bekle kardeş. Evet şimdi buradan kardeşim bir tane ışık aldık. Tamam gel abicim ışıkların, çünkü aynen bak farları kopmuş bu arabanın. Sen muhtemelen önden bir yere daldın. Aha bak farları taktım, çok güzel oldu. Şimdi bir de alarm istiyorsun sen değil mi? Nerede bu alarmlar? Alarmı nereden takacağım? Konuşma, sinirlerimi bozma. Alarmlar nerede? Ha dur, tekrardan buna soracağım galiba. Şimdi alarm bu fuse, yağ, piston, kompresör, paint. Ha, kar alarmı. Evet alarmı da aldım kardeşim. Gel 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 gel. Al sana alarm, uzaktan böyle gidip de anahtarla açma oğlum bir daha bu arabayı, adama gülerler yani. Rica edelim kardeşim, artık farların da var. Geceleri de bu arabayı kullanabilirsin yani. Hayırlı uğurlu olsun, Allah kazasız belasız kullanmayı nasip etsin. Böyle yeni bir araba, bisiklet, motor herhangi bir şey alanlara öyle dua edilir. Kazasız belasız inşallah diye. Evet yeni arabamız. Ana bu çok fena. Abo bunun lastikler gitmiş. Kaporta gün gitmiş. Ana sen geçmiş olsun kardeşim. Cana geleceğine mala gelsin demişler biliyorsun. Yani olsun, mal gider yenisi gelir kardeşim ama can giderse yenisi gelmez. Evet bunu kardeşim bir tane fuse istiyor. Ondan sonra da bir de bunu motorunu da çalıştırmamızı ve car body, yani bunu da tamir etmemizi istiyorsun. Tamam kardeşim. Hem bununla tamir edeceğim hem de bir tane bu elektrik şeyiyle. Bu elektrik neydi bu ya? Bu şeye takıyorduk biz bu. Elektrik bir şeysiydi işte bu, unuttum. Benim arabamda da bazen bu bozuluyor, gidip değiştirtiyorum. Önce kardeş kaportayı bir düzelteyim. Bak nasıl güzel yaptım. Şimdi bir de bunu bir takayım. Heh tamam. Al kardeşim, hayırlı uğurlu olsun. Nasıl da mübarek bir elim. Oğlum senin lastik biraz abuk gidiyor. Yo bu lastik düzgün. Bu lastikte bir sıkıntı olabilir ama neyse gitti adam. Kalsaydı ben ona da yapardım yani. Onu da çözerdik. Bu arada bu modu çok beğendim ha. Böyle araba modları var. Seviyorsanız yorumlara yazın, likelayın. 1000 like gelirse yeni bir araba modu çekerim yani. Aha bu paslanmış hacı, bu belli, bu bayağı eski bir araba. Ama şu eski arabaların büyüklüğüne ve güzelliğine bakar mısın ya? Aa bu pick-up oğlum, bende de bundan var. Pick-up gibi bu. Evet kardeşim sana ne lazım? Hemen bir bakalım. Ha benim diyor yağlama sistemini diyor değiştirmen lazım diyor. Çünkü eski bir araba olduğu için biraz gerçekten yağlama sistemin bozulmuş. Hem senin pas çıkarıcı yapacağız sana hem de yağlamanı değiştireceğiz kardeş. Hop bunu değiştirdik. Evet yağ sistemini değiştirdik çünkü bakım zamanı gelmiş arabanın. Bakımını için yağ değişimi gerekiyor. Bunu da hallettiğimize göre sıkıntı yok. Hadi bakalım şimdi. Oy oğlum bu Batman'in arabası mı bu? Abi siyahın üstünde turkuaz ne kadar güzel durmuş ya. Abi bak ben bu siyah rengi seviyorum ama bu siyah renk diğer renkleri öyle bir öne çıkartıyor ki bayılıyorum. Bak mesela bak şu sarı detayın siyahın üstünde durduğu güzelliğe bak. Şu turkuazın siyahta durduğu, bak kırmızının siyahta durduğu. Başka ne renk var?
Aga bu arabayı çok beğendim. Abi sen bu arabayı bana satsan ya. Sen de zaten değişik bir tipmişsin ha. Oğlum paçalarından bir tanesi böyle duruyor, bir tanesi düz duruyor. Sen ne değişik bir tipsin sen. Allah'ım tipsiz teki gelmiş bana ya. Diyor ki pistonları değiştir diyor. Oo sen arabayı güçlendirmek istiyorsun. Pistonları değiştirelim. Bir de diyor ki aynen bir de diyor motoru bir çalıştırt bana diyor. Diye konuşma benimle, sinirlenme bozma beni. Şimdi kardeş sana bir piston lazım. Gel kardeşim. Aa, piston burada. Al abiciğim, pistonu aldım. Starter da zaten o anahtarla oluyor diye biliyorum ben. Şimdi al kardeşim. Pistonu taktım arabana. Şimdi kardeş sen bir de aracı çalıştırmamı istiyorsun benim. O yüzden anahtara ihtiyacımız var. Şimdi kardeş anahtar. Heh, ver kardeşim bir de anahtarı. Şimdi kardeş senin arabanı çözüyorum ve gidiyorsun. Çok güzel bir araban varmış. Hayırlı uğurlu olsun. Ama benim olsa çok daha güzel olurdu ama artık nasip kimdeyse kardeşim. Bak araba çalıştı birader. İşte böyle. Bizde yamuk iş olmaz kardeşim. Biz öyle insanları dolandırmayız. Çünkü adamlar her zaman dürüst olur, delikanlı olur. Sözünün arkasında durur. Kimseyi kazıklamayız biz kardeşim. Hadi hayırlı uğurlu olsun. Şu BMW çok güzelmiş bak. E30 kasa BMW bayılırım abi. Evet bu arada çok zenginim oğlum. 2 stek zümrütüm var. 3. siteye topluyorum şu anda. Evet bu videoya kardeşim yeteri kadar 1000 like gelirse araba modları serisinin devamını çekerim. Çünkü çok güzelmiş ve çok beğendim. Kendinize iyi bakın. Allah'a ısmarladık cümleten. Allah'a emanet olun.